Lisesindeyken bizim okuduğumuz kitapların en incesi benim bileğimin kalınlığından daha fazlaydı. Ve bu bilgileri, bu kitapları okuyup sindirip öğrenebilmek için hemen hemen her türlü yöntemi denemiştim. Ve denediğim yöntemlerden bir tanesi gerçekten de işe yaradı. Sherlock'un da kullandığı bir yöntem. Binlerce yıldır bilinen bir hafıza geliştirme yöntemi. Latince'de buna method of loci deniyor. Çünkü zaten bildiğiniz şeylerden bahsediyorum. Beyniniz hiç çaba sarf etmeden o mekanı ya da o yolculuğu zaten ezbere biliyor. Ve kafanızda bir zihin haritası oluşmuş durumda. İşte şimdi ezberlemekte güçlük çektiğimiz şeyleri, kavramları bu zihin haritasının üzerine yerleştirmeye başlayacağız.